Merhaba arkadaşlar, Temmuz ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Temmuz ayı zen açılımınız da paylaşılmış olacak. Gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımızın Temmuz ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Önce belirleyici enerjinizi alalım. Yanı sıra geçtiğimiz döngüde kalan enerjileri alalım. Ve önümüzdeki süreçte açığa çıkan enerjileri alalım. İkizler Burcu, Temmuz. Okey. Ve ne olduğuna bakıyorum. Okey. Ve enerji desteği talep edelim. İkizler Burcu bu videonun sahibi dostlarımıza Temmuz ayı genel açılımlarındaki en şifalı enerji desteğini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Şu ikisini alacağım. Alamadım. Tamam şimdi. Güzel. Temel enerjiye baktığımızda saflık duygusuyla ilerlemeniz gereken bir ay Temmuz. Ee, bir şeyleri keşfederek aynı zamanda ya burada en önemli şey saflık arkadaşlar. Saflık söz konusu olduğunda katılıklar, e, kaotik zihin yapısı, olumsuz düşünce biçimi, atalet, huzursuzluk, keyifsizlik hiçbir şey yoktur. İnanç vardır, umut vardır, sükunet vardır, teslimiyet vardır. Bu şekilde güzelliklere inançla, özgür bir varoluş biçimi, hafif bir varoluş biçimiyle hazırlıklı bir şekilde, bu şekilde iç, içsel olarak hazırlanın lütfen. Böyle ilerleme zamanı, keşfederek, tadarak, koklayarak, yaşamı anlamaya çalışarak ilerlemek. E, bu şekilde bir enerjiyi içselleştirin. Temel enerji bu. Şimdi geçtiğimiz döngüde Güzel enerjiler var. Geçtiğimiz dönemde birazcık varoluşunuzla ilgili çalıştığınız ve güçlendiğiniz görülebiliyor. E, baktığımızda ilk, ilk etapta çocuksu bir ruhla, işte duygularınızı canlı tutmaya çalıştığınız, biraz böyle hayallerinizin peşinden gitmeyi hedeflediğiniz, e, inançlı olduğunuz bir döngü görülebiliyor. Yanı sıra aynı zamanda güzel olan şey şu, çocuklu, çocuksu saflık, inanç, e, huzur, keyif duygusunu çoğaltmaya çalışmanın yanı sıra tutkunuzu, cazibenizi, bireysel ışığınızı, karizmanızı da e, geri kazanmış olduğunuz, yani geri kazanmış olduğunuz diyorum çünkü burada bazı enerjileri gördüğüm için belli zorluklar yaşadınız belli ki bu zorlukların ardından tekrar duygularınızı canlandırmakla ilgili mücadele, mücadele derken burada böyle katı bir mücadele değil, sevgi dolu bir mücadele var. Yanı sıra tekrar kendinize güven kazandığınız, özgüveninizi geri kazandığınız, bireysel ışığınızı geri kazandığınız, e, güçlü bir enerjiyi açığa çıkardığınız görülebiliyor. Yanı sıra aynı zamanda da bilgelik boyutu da görebiliyoruz burada. Yani bir şeylerden tecrübeler edindiniz belli ki. Edindiğiniz tecrübeler artık alanınızda e, bilgelik boyutunda hayra dönüşmüştür. Burada bazılarınız, şimdi bu kolektif bir açılım olduğu için, e, bazılarınız insanlara mentörlük, danışmanlık vesaire de yapacak bir pozisyona gelmiş olabilir. Ya da bu alanda çalışıyorsunuzdur, bu alanda güçlenmiş olabilirsiniz. Ama ne olursa olsun hayatın içerisinde hepimizin bir bilgelik boyutu de, daimi olarak ulaşmaya çalıştığımız, çünkü bilgelik boyutunun sonu yok biliyorsunuz. Daima bilge, bilgeleşiyoruz, öğreniyoruz, tecrübe ediyoruz. Tecrübelerimiz alanımızda bilgeliğe dönüşebiliyor. Herkes kendisine göre değerlendirsin ama özellikle bu boyutta çalışacak olanlar varsa ya da çalışıyor olanlar varsa bu anlamda da güçlenmiş olabilirsiniz. İnsanlara sunduğunuz hizmet e, açısından kaliteniz ve gücünüz gittikçe artmış olabilir. Yaşam koçluğu, e, motivasyon konuşmacılığı, mentörlük, danışmanlık, öğretmenlik hatta yanı sıra <clears throat> yapıyor olabilirsiniz. Şimdi bu tarafa geldiğimizde. Şimdi bakın burada sana göre değil kartı var. Temmuz ayı itibariyle size göre olmayan bir şeyleri artık kesinlikle geride bırakma zamanı. Halen daha özgürleşemediğiniz bir şeyler var belli ki. En azından zihinsel olarak özgürleşemediğiniz bir şeyler olduğu görülebiliyor. Evet, burada çok tatlı bir şekilde güçlenmişsiniz ama halen daha bir şeyler var belli ki. Çünkü buradaki duruluğu ve arılığı hatırlayın. Odaklanmanız gereken enerjide ne var? Yüksüzlük, saflık, inanç, huzurlu duygular, keyifli duygular, akış, teslimiyet, cesaret. Şimdi artık size hizmet etmeyen bir döngüyü, bazı insanları, bazı davranış kalıplarını, neleri geride bırakmanız gerekiyorsa kendinizi seçerek bunlardan özgürleşme zamanı kesin ve net bir şekilde.
E, artık bir, böyle bir son bir silkeleneceksiniz ve güçlen, yani gücünüze güç katılacak. Çünkü e, bütün buradaki güçleniş, e, burada özgürleşemediğiniz bir şeyler olduğunda e, sar, savrulacaktır. Türbülans yaşarsınız. Bunu istemiyorlar belli ki. Bütün güzellikler, bütün e, akıcı duygular, bireysel ışığınızın parlaklığı, bilgeliğiniz, bütün bunlar sizin hakkınız. Bunları gölgeleyecek minicik dahi bir şey olsa, sinek ufaktır ama mide bulandırır biliyorsunuz. E, sarsacaktır bu sürece. O yüzden buraya dikkat edin lütfen. Temmuz ayı itibariyle kaotik insan ilişkileri, toksik insanlar, sizin duygularınızı içselleştiremeyen, yüzeyde kalan, işte e, patavatsız, yaralayıcı insanlar olabilir. Kibirli, kazanma güdüsüyle hareket eden veya çok sabotajcı bir zihin yapısı ara ara geliyordur, ziyaret ediyordur. Geçmişte kalması gerekiyordur artık o zihin yapısının ama yine ara ara yokluyordur. Çünkü burada bir mücadele vermişsiniz. Artık bu mücadelenin e, size hizmet etmeyen konularla baltalanmasını istemiyorlar. Burada da çok güzel bir enerji var. Buraya geldiğimizde e, zihin yapınıza dikkat edin Temmuz ayında arkadaşlar. Çünkü e, orası e, ışığa teslim edilmesi gereken e, işte tedirginlik, hoşnutsuzluk, kaygı, stres vesaire gibi duygular. E, aydınlanma boyutunda sizi gölgeleyecek duygular, ışığa teslim edilmesi, size hayrı olmayan ışığa teslim edilmesi gereken duygular, size hizmet etmeyen. E, o yüzden e, her şeyin kötüsünü varsaymak vesaire ya da geçmişte yaşanmış bir takım bir şeyleri tekrar tekrar zihnin içerisinde çevirerek işte olumsuz düşünce biçimine kapılmak, e, ışık yerine karanlığa odaklanmak, bunlara dikkat edin. Bu kritik önem taşıyor sizin için ikizler, şey ikizler burcu diyorum Temmuz ayında. Tabii ki ikizler burcu ama Temmuz ayında demek istiyordum. Şimdi bütün bunları yerine getirdiğinizde bana hizmet etmeyen, alanımda bulunmaması gereken herkesi ve her şeyi, düşünce, duygu, insan, olay, döngü, davranış kalıbı, inanç kalıbı, her şeyi geride bırakmayı seçiyorum demeniz gerekiyor. Bunların size göre olmadığını artık bakın burada da nihayetinde baktığınızda satranç, e, yani burada bir birileriyle bir geçmişte en azından bir takım mücadeleler vermiş olabilirsiniz ve halen daha kendinizi ara ara o savaş alanının, en azından zihinsel olarak o savaş alanının içinde hissediyorsanız serbest bırakın. Bakın burada da altı var, burada da altı var. Altı ne? Uyum, ahenk, denge. Artık daha uyumlu, ahenkli, dengeli bir zihin yapısı eşittir duygu, zihin ve duygular iç içe biliyorsunuz. Duygularınızın e, olumsuz olması yolculuğunuzu sarsacaktır. Buradaki ışık, kazandığınız gücü ve ışığı gölgeleyecektir. Buraya odaklanın lütfen. Bakar mısınız ne kadar saf bir varoluş var burada? Güzelliklere odaklı, yolu sükunetle takip eden, yaşamın mucizelerine inanan, dönüşüme inanan, bolluk berekete, üretkenliğe, yaratıcılığa inanan, yaşamdaki saflığa inanan, sevgiye inanan bir varoluş var burada. E, bunların gölgelenmesine izin vermeyin. Temmuz ayı itibariyle zihinsel anlamda kesinlikle bir, bir şeyleri silkeleyip atmanız gerekiyor. Buraya geldiğimizde zaten böyle yaptığınız ölçüde burada çok güzel bir başlangıç enerjisi var. Tüm duygularınızın şifalandığı, duyguların canlı olduğu, güldür güldür olduğu, akışkan olduğu, doğru insan bağlantılarını kendinize mıknatıs gibi çektiğiniz, yaratıcılığınızın güçlü olduğu, sezgilerinizin kuvvetli olduğu, <clears throat> kalıcı başarı, mutluluk potansiyeli taşıyan bir e, enerji var orada. Aktive etmesi gereken sizsiniz ve nasıl aktive edersiniz? Her zaman anlatıyorum. Burası literatürde kutsal kase diye geçer. O kaseyi sizin öz sevgi, öz değer duygusuyla enerjileri eşit şekilde doldurmanız gerekir. Ruh, beden, zihin anlamında eşit derecede güçlü enerji akıtmanız gerekir o kasenin içine, kupanın içine. Siz dolduracaksınız onu. Dışarıdan beklemeyin. Ve o kupayı doldururken bur-, bur-, buradaki zihinsel geride bırakılması gereken varsayımsal işte, e, olumsuz düşünce biçimi şu bu, onlar e, enerjileri bloke edecektir. Kendinize iyi davranın, iyi uyuyun, iyi beslenin, güzel kitaplar okuyun, meditasyon yapın. Her anlamda kendinizi doğru gıdalarla besleyin, ruh, beden, zihin anlamında. Toksik olabilecek her şeyden uzak durun. Ondan sonra öz sevgi, siz kendinizi sağlıklı bir şekilde sevdiğiniz zaman, kucakladığınız zaman, kendi kendinizle bütünleştiğiniz zaman e, evren ve insanlar da size sevgi frekansıyla yanıt vermeye başlayacaktır. Aynı radyo, e, radyo dinlerken nasıl ka- kanalla buluştuğunda güzel şarkılar çalmaya, sinyaller buluştuğunda güzel şarkılar çalmaya başlıyor biliyorsunuz. O yüzden buraya dikkat edin. Ee, yani kesinlikle güzel bir yolculuk var burada. Zaten geçmişte bir takım mücadeleler vermişsiniz. Gölgelenmesini istemiyorlar. Buraya geldiğimizde ne istiyorsanız, ister varoluşsal olarak, ister kariyer olarak neyi inşa etmek istiyorsanız, sağlam yapı inşa etmek dediğimizde sizin için ne anlama geliyorsa birden fazla konu da olabilir. Kariyeriniz olabilir, yetenekleriniz olabilir, bir ruhani varoluşunuz, bireysel varoluşunuz. Artık sükunetle tuğlaları süreç odaklı bir şekilde üst üste koyma zamanı. Bu anlamda destekleniyorsunuz. Çok güçlü yapıları inşa edebilirsiniz. Yalnız burası tabii ki süreç odaklı, süreç yasasıyla çalışır burası. Gözünüzü sonuca dikmeden adım adım istikrar, süreç, kararlılık, adanmışlık, inançla her gün bir tuğla, her gün bir tuğla, her gün bir tuğla eklediğinizde Her neyi inşa etmek istiyorsanız çok güçlü bir yapı inşa edebilirsiniz. Sonuçta hep anlatıyorum, tarihi bir katedral bile ilk başta baktığınızda bir, birkaç tuğla toz dumandan ibaret oluyor ama zaman içerisinde adanmışlık, inanç ve süreçle inşa edildiğinde kocaman, güçlü, harika tarihi bir katedrale dönüşüyor. Bu anlamda burada çok güçlü bir enerji var. Başarı önünüzde e, güçlü bir şey. Başarı sizin için ne anlama geliyorsa titreşiyor önünüzde. Lütfen size göre olmayan bazı şeyleri cımbızla ayıklayıp alanınızdan silkeleyip atın. Bütün güzellikleri hak ediyorsunuz. Özetle bu kadar canlar. Bir dahaki genel açılımınızda buluşmak üzere.